Evet, Kılıçdaroğlu diyor ki iki belediye başkanına Mansur Yavaş ve İmamoğlu'na, siz gidin de belediye başkanlıklarınızı yapın, bununla uğraşın. Sizin göreviniz bu. Ne alaka şimdi gelip de genel başkanlık için bir şekilde nabız yokluyorsunuz? Olur mu böyle şey siyasette diyor. İyi de Sayın Kılıçdaroğlu o zaman seçim süreçlerinde yanınızda beraber gittiniz, miting miting gezdiniz, kent kent gezdiniz. O iki belediye başkanı da canhıraş bir şekilde mitinglerde size oy kazandırmaya çalışıyordu. O zaman da belediye başkanıydı bu isimler. Şimdi Kılıçdaroğlu partiyi, Cumhuriyet Halk Partisi'ni kendine göre dizayn etmiş durumda. Delegasyonundan parti örgütlenmelerine kadar ki zaten son MYK'nın oluşturulmasıyla birlikte partileri de kendine bağladı. Yani teşkilatları da kendine bağladı. Tek kişi oldu şu anda Cumhuriyet Halk Partisi. Yani Kılıçdaroğlu çekilmeden herhangi bir adayın gerçekten de bir kurultayda zafer kazanması mümkün görünmüyor. Ha, o zamana kadar rüzgar bir anda tersine eser. Kılıçdaroğlu'na çok yakın olan örgütler de fikir değiştirirse ne ala, onu bilemem. Ama şimdiki aritmetiğe bakarsak bu mümkün görünmüyor. Peki Kılıçdaroğlu ne yapmak istiyor? Niye orada durmakta bu kadar ısrarcı? Biraz daha yakından bakalım. Hadi biraz daha mercek altına alalım muhalefeti ve Cumhuriyet Halk Partisi. Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ısrarlı değişim çağrısında. Değişim noktasındaki fikrinde ve menzile yürüme hususunda net olarak kararlıyım diyor. Menzile ilerleme noktasında. Yani o menzil neresi? Genel başkanlık Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Özgür Özel'den bir sürpriz çıkış. CHP Grup Başkanı sağ kolundan adaylık çıkışı. Evet, bu isim Kemal Kılıçdaroğlu'nun sağ kolu Sayın Özgür Özel. Sorumluluktan kaçmayacağım. Parti kimsenin önünü kapatmamalı. Kaybeden takımda santrfor olmak yerine şampiyon takımda her mevkide oynamaya talibim demiş. Şimdi Özgür Özel, evet, Kılıçdaroğlu'na çok yakın bir isimdir. Kılıçdaroğlu'na çoğu zaman kalkan olmuştur. Hatta Kılıçdaroğlu'nun aday olması noktasında da çok ısrarcı bir isimdi. Şimdi o da değişimin içinde yer aldı. Birileri bunun Kılıçdaroğlu'nun bir stratejisi olabileceğini düşünüyor. Bazı yorumlar var, böyle teoriler var ortaya atılan. Hani Kılıçdaroğlu çok mecbur kalırsa, çekilmek zorunda kalırsa en azından Özgür Özel tanıdığı bir isim, kendisine yakın bir isim. Bir şekilde eli yine partide olur Özgür Özel'in genel başkanlığıyla. Yani böyle hipotezler üretenler de var. Ama çıkışının çok sürpriz olduğu gerçek. Faik Öztrak, o da Kılıçdaroğlu'na çok yakın bir isim. Değişimin nasıl gerçekleşeceği bellidir demiş. Genel başkanımız kendi iradesi dahilinde gerçekleştireceği değişimi yapmış. MYK'sını değiştirmiştir. Kurultay iradesinin en sağlıklı biçimde oluşması için herkes elinden geleni yapacaktır, yapmalıdır. Öztrak da son derece Kılıçdaroğlu'na yakın bir isim ve Kılıçdaroğlu'nun da o koltukta kalmasını destekleyenlerden biri. Tanju Özcan, Bolu Belediye Başkanı, ondan da bir sürpriz çıkış geldi. O da değişim istiyor. İmamoğlu bu görevden kaçmamalıdır. Genel başkanlık görevinden de kaçınmam diyerek söylüyor bunu. Bu cesareti kimse gösteremezse eğer, üzerimize vazife düşerse böyle bir siyasi hareketten ben şahsım adına kaçmam. Biz yokuz derlerse siyasi tarih bu görevi sana yüklüyorum derse ben de kaçınmam diyor. Evet, adaylar var. Özgür Özel aday.
Tanju Özcan aday, Ekrem İmamoğlu aday ve bu isimlerin bir şekilde kazanabilmesinin yolu Kemal Kılıçdaroğlu'nun mevcut olan koltuğundan vazgeçmesi. Şimdi bununla ilgili hiçbir emare vermiyor. Aksine ben değişimi gerçekleştirdim diyor MYK'yla, koltuğunda oturmak istiyor. Bunda çok ısrarcı. Şimdi katıldığı televizyon programında kullandığı cümleler, ifadeler hala tartışılıyor Türkiye'de. Bazı özellikle muhalefete yakın kalemler, gazeteciler çok sert biçimde yükleniyorlar Kılıçdaroğlu'na. Bakınız, Cumhuriyet Halk Partisi yıllardır neden bu ülkede iktidar olamıyor diye sorgulandığında halkın bir bölümünden çok kopuk olduğuna yönelik eleştiriler yapılıyordu, analizler yapılıyordu. Şimdi bu analizler ve bu eleştirilerin ne kadar haklılık payı barındırdığını Kılıçdaroğlu'nun televizyon programında kullandığı ifadelerde net bir şekilde görüyoruz. Bakınız nasıl bir metafor yapıyor genel başkan. İktidar olmayı isteyen, iktidara talip olan ve halkın desteğine talip olan bir ana muhalefet liderinin kullandığı cümle. Şehirlerde yaşayanlar kültürlü, sorgulayan, eğitimli, özgürlük isteyenler. Onlardan çok oy aldık biz, %51-52 ama kırsal. Canım bu köylüler 500 TL ile de yaşarlar. Çünkü ne harcayacak gidiyor köyde? Yani kırsal kesimle kentliyi öylesine bir şeyle kontrastla birbirinden ayırıyor ki. Şimdi bu da bize niye iktidar olamadığının cevabını veriyor işte. O zaman siyasi analistlerin ya da siyaset bilimcilerinin bu konudaki eleştirileri doğru eleştiriler. Böyle bir ifade kullanılır mı? Bir genel başkanın gidip 500 TL de geçinen ve aynı zamanda da Cumhurbaşkanı olmak isteyen bir genel başkanın gidip o köylüyü ikna etmesi lazım. Ya bak ben geliyorum, sen 500 TL kazanıyorsun farz-ı mahal. 1000 lira kazanacaksın, 1500 lira kazanacaksın. Şunu yapacağım, bunu yapacağım. Onu ikna edeceksin. Yani o kırsalda oyalamamışsın. Orta Anadolu'da oyalamamışsın. Karadeniz'in büyük bir bölümünde yoksun. Gidip sorgula, gidip ikna et. Böyle o şey olur mu ya? Onlar işte zaten 500 TL ile şu kadar alışveriş yapıyorlar. Ama kentli öyle değil. Kentli bize oy verdi. Yok öyle bir dünya ya. Yani dolayısıyla bu yaklaşımlar olmuyor. Ne diyoruz biz? Siz bir Orta Anadolu'da herhangi bir kırsalda bir kahveye girdiğinizde merhaba dediğiniz zaman dönüp size bir tuhaf tuhaf bakarlar. Aleyküm selam derler böyle kısık sesle. Ama girdiğinde selamun aleyküm dediğiniz zaman hurra aleyküm selam diye dönüp sana cevap verirler. Siyaset burada başlar, burada. Siyaset burada başlar. Yani artık şu, ha bu arada bu ifadeler bana bir şeyi de sorgulatıyor. Ha dedim, demek ki seçim sürecinde işte bir şekilde barışacağız, işte helalleşeceğiz, şu olacak, bu olacak. Çok büyük hatalar yaptık, bir daha bu hataları yapmayacağız falan filan gibi çıkışlar da çok da samimi değilmiş galiba demeye getiriyor şu anda benim kafamda ve zihnimde. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nde durum böyle. Kılıçdaroğlu çekilir mi çekilmez mi göreceğiz. Pek de mümkün görünmüyor. Mümkün olursa sonra ne olur? O artık sonrasına. Fakat bir şey var. Hem İYİ Parti'nin hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nin aslında bir noktada bir şeyin farkına varmaları lazım. İttifak sürdürmezlerse büyükşehirde de kaybedecekler. Bu çok net görülüyor.